Merhaba, ben 30 yaşındayım. Adım Dilan. Ömer Bey'e tavsiye üzerine geldim. Bir tane arkadaşım Ömer Bey'de ameliyat olmuştu. Yani çok korkuyordum aslında. Çok korkarak geldim. Çok korkarak bir şeylere başladım. Ama korktuğum gibi olmamış. 6 ay geçti. İyi ki ameliyat olmuşum diyorum. Bu süre zarfında 6. ayımdayım şu anda. 107 kilo ile ameliyat oldum. Şu an 68 kiloyum. Bu şekilde çok memnunum. Hastane olsun, hastane çalışanları olsun. Yani mükemmel bir 6 ay geçirdik beraber. Uzun süredir görmediğim insanlar beni görünce yani sana iki kere baktık anca seni tanıyabildik <laughs> dediler. <laughs> Bu da çok güzel bir şey. Ekol Hastanesi'ni herkese tavsiye ederim. Zaten şu birinci yılımda olsun göz ameliyatımı da inşallah burada yaptıracağım. Onun dışında bir şey yok. Çok teşekkür ederim ilgilerine.